Merhaba, bugün biraz da bu podcast'imizin başlığı olan Farkında mısın sorusunu da sorgulamayı içeren bir konu. Daha doğrusu iki konu hakkında konuşmak istiyorum. Fark etmek ve fark yaratmak. Öncelikle soralım. Nedir bu fark etmek? Öğrenmekten farkı ne? Nasıl fark edebiliyoruz? Ve fark edişlerimiz bize ne kazandırıyor? Ben burada kendi fark ediş tanımımı yapmak istiyorum. Fark etmenin öğrenmekten farkı şu. Ne kadar kitap okursanız okuyun, ne kadar bilgi edinecek mercilerle haşır neşir olsanız da olun, öğrendiklerinizi unutabiliyorsunuz. Ama fark edişler asla unutulmuyor. O zaman tanımı şöyle yapabiliriz. Öğrendiklerimizden de yola çıkarak deneyimlerle yaşadığımız, yaşadıklarımızdan kendimize ömür boyu sürecek dersler çıkardığımız olayların bizde yarattığı etki, fark edişler. Buna şöyle bir örnek vermek istiyorum. İsim vermeyeceğim ama bundan yıllarca önce bir canlı yayında ünlü bir şarkıcı başka bir kişiyi kötü davranışlarıyla, kötü madde kullanımıyla ve bununla ilgili hapis cezası çekmesiyle yargılamış, bağıra çağıra herkesin içinde o kişiyi küçük düşürmüş ve bunu bahane ederek de o yayını terk etmişti. Mutlaka hatırlayanlarınız olacaktır. Sonrasında bununla ilgili kendi fark edişimi anlatmak istiyorum. Aradan yıllar geçtikten sonra bir tatil sabahı kalktığımda televizyonda o kişinin, yani o canlı yayında diğer kişiyi suçlayan, yargılayan, yaptığı davranışları ve sonuçlarını yargılayan kişinin aynı hareketler, aynı suçlar yüzünden aynı şekilde cezaya çarptırıldığını gördüm. Ve neyi fark ettim biliyor musunuz? Benim ömür boyu sürecek derslerimden biridir bu fark ediş. Kimseyi yargılama. Çünkü bir gün aynı şeyi sen de yaşayabilirsin. Bakın, ömür boyu sürecek bir bilgi bu, bir öğrenim bu ve ben eminim ki yeryüzünün bizim hiç bilmediğimiz o sistemleri, bu kurguyu yıllar önce tasarladı ve bize sundu. Eminim ki benim gibi başka insanlar da bunu fark etti ve hayatına uyguladı. Çok önemli bakın, yani bununla ilgili buna benzer başka konuları da ne kadar okusam da, ne kadar farklı farklı yerlerden duysam da ben bunu fark ettiğim andan itibaren başka bir deneyim kazandım ve ruhuma başka bir dersi kazandırdım. Başka hiçbir güçlü bilgi bunu yaratamazdı. Çünkü ben bunu deneyimledim ve fark ettim.
İşte bu tür fark edişler ki hayatımızda çok fazla vardır. Bizim ruhumuzu besler, bizi tekamül ettirir. Diplomalar, bilgiler, gittiğiniz kurslar, çeşitli kişisel gelişim aktiviteleri bunları sağlamakta, bu kadar güçlü bir fark edişi sağlamakta yeterli olmayabiliyor. Bu çok küçük ve hani herkesin de anlayabilmesi açısından bilinen bir örnekti. Benim açımdan önemliydi. Peki bu fark edişler ne işe yarıyor? Biliyor musunuz, bütün bu fark edişlerle birlikte beslenmiş bir ruhla büyük fark yaratıyorsunuz. Yeryüzünde yaşayan milyarlarca insan aynı kitapları okusa da, aynı okullara gitse de, aynı diplomaları alsa da, bakın hep bilgi kısmından bahsediyorum. Fark edişleri yüksek olan insanlar fark yaratıyorlar. Buna gene başka bir örnekle cevap vermek istiyorum. Gene kendi hayatımdan bir örnekle. Yıllar önce girdiğim bir iş mülakatında, sözlü bir mülakattı bu. İki kadın bir erkek yöneticinin sorularıyla sınava tabiydim. Fark ettiğim bir şey oldu. Erkek yöneticinin kadın yöneticiler üzerinde alaycı bir tahakkümü vardı. Bunu bir biliş, bir önsezi, artık bir fark ediş, belki bununla ilgili deneyimlerimin harekete geçmesi olarak adlandırabilirsiniz ama ben bunu fark ettikten sonra bana sorulan sorulardan bir tanesinin içine kadın erkek eşitliğiyle ilgili görüşlerimi koydum. Orada erkek yöneticinin bu konudaki fikrini bana kabul ettirmeye çalışmasına rağmen diğer iki kadın yöneticinin desteğini kazandım. Ve bu destekle birlikte gerçekten bunu laf olsun diye söylemiyorum ama yalvara yakara işe çağrıldım. Lütfen gelin dediler. Sizin gibi insanlara ihtiyacımız var dediler. Ve eminim ki benim gibi birçok kişi o işe başvurmuştu ama hiçbiri o şekilde çağrılmamıştı. Bu da bir fark yaratmaktır. Elbette o güne kadar okuduklarım, yapmaya çalıştıklarım, içinde bulunduğum durumlar, olaylar bu fark edişi desteklemiştir. Bilmiyorum ama fark ettiğim o anda o odada oydu ve bunu kendi lehime fark yaratmak adına kullandım. Bütün bunlar cesurca davranışlar da olabilir aslında. Ama farklı olduğunuzu hissettirmek daima sizin elinizdedir. İnanın hiçbir olay yeryüzünde öylesine gelişi güzel kendiliğinden olmuyor. Hepsinin biz insanlara katacağı, anlatacağı, fark ettireceği şeyler var.
Şunu düşünün. Bir üniversite sınavına çok çok iyi okullardan da, Anadolu'nun ücra köşesindeki bir okuldan da katılanlar oluyor. Ve ben hep şunu fark ediyorum. Bakın fark ediyorum. O sınavların genelde en başarılı çocukları kendilerine en az imkan sunulan kişiler. Neden biliyor musunuz? Çünkü farkındalar. Çabalamak zorunda olduklarının farkındalar. Fark yaratmak için öncelikle çok çalışmak gerektiğinin de farkındalar. Hayat yollarını değiştirecek, onlara çok daha farklı imkanlar sunacak olanın kendi fark yaratma uğraşları olduğunun da farkındalar. Yani burada ben şunu söylemek istemiyorum ama okumayın. İşte nasıl olsa işte olaylar oluyor. Bunlardan alacaklarınızı alın. Bu size yeterli değil. Elbette okuyun, öğrenin. Çünkü sonuçta deneyimlerinizle birleştirdiğiniz bir altyapı olması lazım. Hayatı deneyimledikçe öğreniyoruz. Deneyimledikçe fark ediyoruz. Ve onun için soruyoruz farkında mısın diye. Siz de kendinize hep sorun bunu. Benim etrafımdaki binlerce, milyonlarca insandan farkım ne? Bu farkı nasıl yaratabilirim? Farkındalığımı nasıl arttırabilirim? Yaşadığınız olaylara öğrendiklerinize göre bakmayı, onları sorgulamayı, onları anlamayı becerebilirseniz işte o gün fark yaratırsınız. O yarattığınız fark sizi daima ileri götürecektir. Ruhunuzu daima besleyecektir. Ki iyi beslenmiş bir ruhtan değerli hiçbir diploma yok, inanın. Ve tabii bugünkü programıma bir şiirle veda etmek istiyorum. Şiirimin adı Marifet. Marifet çok sevmek değil, nitelikli sevebilmek. Hayata sarılır gibi sarılmak sevgiliye. Sararken bedenini kuşatmak düşünceyi, çok uzaklardan bile yürek titremesini efil efil rüzgarlarla göndermek yöresine. Marifet çok sevmek değil, itina ile sevmek, çal çal bir türkü söyletmek can sesine. Abide-i sevdayı ziyaret etmek sevmek, şiirin dizesinde, dizelerin sesinde, canının nefesinde. Haftaya görüşmek üzere. Bol bol fark edişler diliyorum hepinize. Hoşça kalın.